Atatürk, bin dokuz yüz dokuz yılından itibaren bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar on üç yıl boyunca sürekli cephelerde savaşmıştır. elli yedi yıllık ömründe on bir savaş, yirmi dört madalya, yedi nişan vardır. Çok iyi Fransızca ve yeterli derecede Almanca biliyordur. Bütün Balkan gençleri gibi, Rumca ve Bulgarca'ya da hakimdir. Yaşamında, üç bin dokuz yüz otuz yedi kitap okumuştur. on üç kitap yazmıştır. Yaşamına bir ülke ve milyonlarca özgür insan sığdıran büyük bir asker, siyaset ve devlet adamıdır. Atatürk erken yaşta babası Ali Rıza Bey'i kaybetmiş ve annesi Zübeyde Hanım ile üvey babası Ragıp Bey tarafından büyütülmüştür. Tek evliliğini yaptığı Latife Hanım'dan çocuğu olmamıştır. Bu nedenle çocukları çok sevmiş, özellikle kimsesiz çocuklara sahip çıkmış, onların eğitimine büyük önem vermiştir. Atatürk on bir çocuğu manevi evladı olarak büyütmüştür. Cumhuriyet'ten önce, İhsan, Ömer, Afife, Abdurrahim ve Zühre'yi, Cumhuriyet'ten sonra da Sabiha, Afet, Rukiye, Nebile, Ülkü ve Sığırtmaç Mustafa'yı evlat edinmiştir.